Gençler hepiniz hoş geldiniz. This War of Mine en yeni bölümüne e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu arada şu detayı da vermek istiyorum. iki bin on dokuzdaki çektiğim ilk video bu. Umarım ekstra sürede yayınlayabilirim. Umarım render vesaire vesaire hızlı biter. Malik artık yok ama oğlumuz için yaşamaya devam etmeliyim. Üzgünüm, işe yarar bir şey bulamadım. E, cidden denedim. Her neyse, iki bin on dokuzun çektiğim cidden ilk videosu ve umarım e, bu sene de bizim için gençler hayırlı, uğurlu, mutlu, sağlıklı ve bol kazançlı geçer diyorum. Şimdi biz en iyi yaptığımız işe dönelim veya en iyi yaptığımızı düşündüğümüz işe dönelim ve e, oyun yorumlamaya kaldığımız yerden <laughs> devam. Devam ediyoruz. Şimdi e, moraller birazcık bozuk. Aç yaralı depresyonda yorgun, aç depresyonda yorgun. O halde hemen Esma ile gidelim, oğlumuzla biraz konuşalım. Moral konuşması. Hatta Esma'yı koşturabiliyorsam ben koşturayım birazcık. Esma bu arada bir şey düşünüyormuş. Sevgili kocam öldü. Ve hepsi benim suçum. Neden bu kadar safran davrandım? Tüm o yayınlardan sonra askerlerin bizi rahat bırakacağını düşündüm. Onu korumam, hatta gerekirse ona yalan söylemem bile gerekirdi. Yani bu tarz durumlarda gençler yalan söylenebilir. Beyaz, pembe, rengini bilmiyorum ama durumu kurtarmak açısından yalan söylenebilir. Hatta birisinin hayatı söz konusuysa ben hep defa her defasında doğruyu söyledim. Çünkü diğer insanlar için doğrunun bu olduğunu düşündüm. Malik aşkım sensiz yaşayamam vesaire diyordu. Tam oğluyla konuşmadan önce. Sanırım şu an için oğlunu bakın ee, şey yapmaya çalışıyor. Çok zor zamanlardan geçiyoruz Adem. Yavrum yapma. Ama önünde enin önün eninde sonunda her şey düzelecek. Böyle devam edebilir miyim bilmiyorum. Bunu kim söylüyor bilmiyorum. Adem söylüyor sanırım çünkü yuvarlak Adem'in kafasında. Gerçi en başından beri Adem'in kafasındaydı. Denemelisin. Senden vazgeçmeyeceğim. Hadi oğlum, bir depresyonlarınız azıcık gitse de üzgüne dönse harika olur ya. Sana ihtiyacım olduğunda hep yanımda oldun. Aslında olmadı aslına bakarsanız. Yani ne bileyim. Seni çok seviyorum diyor. Okey. Ana oğul arasındaki gençler e, duygusal konuşma. Umarım ikisine de iyi gelecektir. Şimdi ne zaman bir şey konuşma bilmiyorum. Adem'i tuttuğumda annesiyle konuşma seçeneği de çıkıyor. Aslında böyle ikisini beraber konuşturabilirim. Bilmiyorum. Ekstradan bir e, yatak yapabilirim. Çünkü ikisini aynı anda yatırmak istiyorum. E, yorgun. İkisi de çok yorgun. Yetecek kadar vaktim var mı emin değilim. Şimdilik konuşmayı bir durduralım. O da onunla konuşsa nasıl olur acaba ya? Adem ne düşünüyorsa da ordunun babamın peşinde olduğunu öğrenir öğrenmez ordudan firar ettim ama çok geç kalmıştım. Kendimi asla affetmeyeceğim. Ve Adem hakikaten Türksün ya. Vallahi çok mutluyum, yemin ederim. Adamsın lan Ahmet. Adem. Ahmet diyorum. Okey. Her neyse, çok da fazla isimlere takılmamak gerekiyor. Yeter artık konuşmanızı istemiyorum anaoğul. Birbirinizi rahat bırakın. Adem sen git yat. E, git yat veyahut. Buraya oturabilirsin Esma. Esma sen ne yapabilirsin bu arada ekstradan? Bir fikrim yok. Yemek konusunda sıkıntılarımız var. Etimiz yok. Ya bir tek havuçumuz var. Ee, bir yatak yapsam mı acaba diye düşünüyorum ya. Hani bir yatak yapsak bize fayda sağlar mı? Bak yatak yapabiliyorum mesela. Aa bu ne? Oh!
Tamir edildi, tekrar kullanıma hazır. Aa, bu ne? Verici parçaları. What? Verici parçaları ben nereden bulabilirim? Bir tane verici parçası istiyor. Hmm. Bu, bir dakika, bunu bir yerden yapıyoruz abi, belli. Benim bir yeri yükseltmem lazım. Bakın bunlara hiç ihtiyacım yok. Çünkü bolca eşyamız var diye biliyorum. Tekrar kontrol edelim. Bakın bolca elektronik parçamız var ki bu gayet iyi. Silah, mermi, içlik, bıçak. Müthiş. Bıçak yerine bu arada maymuncuk yerine levye yapabilirsiniz demiş birkaç arkadaşımız ama bilmiyorum ben levyeyle. Aa, bunu yükselteyim mi? Bence yükselteyim abi. Muhtemelen gelişmiş atölye yaptıktan sonra şey falan çıkıyor. Parçayla alakalı şeyler çıkıyor. Muhtemelen bütün malzemelerimizi bunda harcayacağız ama hiç sorun değil. Adem zaten biliyorsunuz yakın dövüş ustası kendisi. Yani yakından bıçakla tak diye kafasına veya ensesine şaplattım abi, sürpriz saldırı yoluyla herkesi tekte alırız diye düşünüyorum. Ki zaten sürpriz saldırı muhtemelen herkesi tekte, tekte alıyor ama sonuçta Adem dövüş ustası olduğu için muhtemelen yapacağı hareketler çok daha hızlıdır diye tahmin ediyorum normal bir dövüş ustası olmayan kişiye nazaran. Şimdi Esma'cığım, E, burayı fullledik ve kahretsin ki benim istediğim hiçbir şey çıkmadı. Ben bunu yapabilmek için verici parçası istiyor. Ben verici parçası nereden yapacağım bilmiyorum. Bakın bunları arttırabiliyorum. Orada bunlardan yapabiliyorum yeni. E, Esma sen yatakta yapamıyorsun. Yani şu an neye ihtiyacımız var çoğunlukla malzeme konusunda? Mesela hiç bileşenimiz yok. Okey. Bundan sonra bileşene kastıracağım. Karınlar çok aç olmadığı için istediğim şeyi yapabilirim. E, Esma çok yorgun ama Esma gelip gitar çalabilir. Ve Adem kalkar kalkmaz. Aa, Adem'in yorgunluğu geçmiş. O halde bu, bu gece yağmaya Adem'le gideyim ya. Değil mi? Evet evet. Adem'le giderim olmalı. Çünkü ya ikisinin de durumu çok iyi. Bir tanesi yaralı, diğeri depresyonda ve yorgun. Hmm, bak bu işte. Bunlar bizi uğraştıracak birazcık. Çünkü mantıklı karar hangisi bilmiyorum. Ve odunumuz modunumuz hiç yok. Adem sen iki dakika kalk tatlım. Adem'dim sen şuraya gel. Birkaç odun kır. Ardından şunu da kır ve şeye ekleyelim. E, sobaya ekleyelim çünkü soğuk havalarda muhtemelen çok daha geç iyileşiyoruz. A- Adem ama ağzını niye bozuyorsun tatlım? Yani hiç küfür etmene gerektirecek bir durum yoktu. Yani evde annem var ve lütfen Adem terbiyeni takın tatlım. Okey. Çünkü evin her tarafı açık yani muhtemelen e, eşya meşya da olmadığı için senin buradaki bağırışın tüm apartmanda yankı yapacaktır diye düşünüyorum Ademciğim. Kendisi baş... Aa, tahta! Güzel. Oğlum, on tane tahta buldum. Ciddi misin? Ben sadece yakıt buluruz diye düşünüyorum bu tarz şeyler. Unutmuşum tamamen tahta bulduğumuzu da. Ay müthiş. Müthiş. dokuz tane yakacak ve şimdi otuz üç tane tahtam oldu. Aa, sadece ve sadece bileşene yönelmek istiyorum. Şu noktada. Burası çok soğuk diyor. Burayı arttırabiliyor muyuz bu arada? Derece ve yirmi bileşen gerekiyor. Şuraya şunları bir ekleyelim. Ee, burayı kesin arttırmam gerekiyor benim. Aşağı ineyim. Bizim malzemelerimizin hepsi hani Allah korusun çalınmadan şuraya geleyim bir derece yapayım. Çünkü dereceyi hırsızlar çalmaz diye düşünüyorum. Bir tane derece yapalım. Adem rica ediyorum küfür etme artık ya. Yani askerde nasıl bir ortamım vardı emin değilim ama Yeter daha sürekli küfür ediyorsun, Allah Allah. Kız kalk kalk kalk, saat beş oldu. Belli ki Esma ile gençler zaten şeye gitmeyeceğiz. Ee, yağmaya Adem'le gidiyorum. Adem de mi depresyondaydı? Hay Allah ya, bu da depresyonda. Ne yapalım biliyor musunuz? Adem şu termosu yapsın, yukarı çıksın, beraber konuşsunlar. Belki depresyonuna iyi gelir. Çünkü Esma'nın cidden kendisini evde asmasını falan istemiyorum. Yani yazık günah abi ya. Bunca aşamaya zor getirdim. Anne seninleyim, artık endişelenme. Seni terk etmeyeceğim. <laughs> Yavrum. Evet. Dinlenmelisin. Ben her şeyi halle... Ya işte bu abi. Güçlü olmalıyız. Radyoyu tamir etmenin bir yolunu bulacağım. Babamın kaldığı yerden devam edebiliriz. Onlara karşı koymak istiyorum. Çok güzel. Tam istediğim şey buydu gençler. Bakın. Biyo'ya da bir şey eklendi. Annem her şeyi bırakıp teknenin şehri terk etmemiz gerektiğini düşündü. Umudunu yitirmiş olduğunu biliyorum ama verici parçalarını bulmalı. Radyo tamir etmeliyiz. Babamın kaldığı yerden devam etmeliyiz diyor Adem. Adem tam benim kafadasın. Neden konuşamıyoruz ya? Anlamadım ki. Annenle konuşur musun? Allah! Kadın! <laughs> Kadın bir anda yatağa uçtu. Woo! O bu kadar mı yatmak istiyorsun Esma? Tekrar yayın yapmak istemiyorum. Şehirden kaçıp gitmek her şey. Hayır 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 hayır. Azıcık konuşsunlar ya. Belki bir işe yarar. Bilmiyorum. Vallahi billahi. Al, al, Adem'in durumu iyi ki. İyi, fena değil şu aşamada. Silahı, içliği falan filan kadına bırakacağım. Esma'ya bırakacağım. Ve baksanıza gençler. Tahtaya cidden uzun bir süre ihtiyacım yok. Gerekirse şunu bile kırarım ki bak bir, iki, üç, dört, beş. Hepsinden beş tane çıksa ki beşten fazla çıkıyor. yirmi beş tane odun eder. Ve bende de otuz üç tane odun var. Bu saatten sonra sadece bileşen kasacağım. Bileşen ve yiyecek. Bileşen ve yiyecek. Okey. Aziz Mary Kilisesi'ne gidebilirim. Bakın burası yeni bir yermiş ama buraya zaten gittik. Hani yeni ve gittik dediği şeyden dolayı. Babamızı şey yaptık ya, e, defnettik. O yüzden herhalde gidildi diyor. Çünkü ben bireysel olarak Aziz Mary Kilisesi'ne gitmedim. Bu arada şöyle bir sıkıntı var. Esma kendisi hani biraz yağmacı kimliği olduğu için on iki taşıyabiliyor. Adem de dövüş ustası ve on taşıyabiliyor. Ya biraz problem olacak bizim için ama sorun değil. Esma sen yatakta uyu. Senin şey yapmanı istemiyorum. Biz Adem'le limana gidelim. Poga'ya kaçmanın en az tehlikeli yolu nehir limanında tekneyle kaçmak olduğunu öğrendik. Ya buraya yağmaya gitmek istiyorum ama buraya gidersek şey olmaz değil mi? Yani şehri terk etmiş olmuyoruz değil mi? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmasın çünkü. Ve tehlike de olmadığı için herhalde bıçak falan almama gerek yok ya. Çünkü tehlike yazmıyor değil mi? Yani limandan tekneyle kaçmak. Şimdi yeni bir yerde yok gençler. Benim hem yeni hem de gitmediğim bir yer yok. Dolayısıyla radyo parçalarını nereden bulacağım bilmiyorum. O yüzden hiç gitmediğimiz bir yere gidelim. Adem'le gidelim ve yanımıza bıçak almayalım. Mı alalım mı?
Hadi alalım ya. Just in case. Almayacağım. Vallahi bir anda karar verdim abi. Çünkü tehlike olduğu zaman cidden tehlike yazıyor. Ve tehlike yazmadığı zaman da tehlike olmuyor. dokuz nolu iskele Pogan'dan kaçan tekne yakınlarda olmalı. Ama ben kaçmayacağım. E, hakikaten kaçmak istemiyorum. Yani yok abi, kaçmak yok. Sadece ve sadece bileşenleri toplayacağım. Radyo vericisini nasıl yapacağım şu aşamada bilmiyorum. Bu geminin gitmiş gidecek o. Aa bak, gidecek gemi bu değil mi? Doğru. Diğer gemi çünkü yanları falan komple açık. Çok güzel. Ya öncelikli amacım benim tabii ki bileşen ama şimdilik tahtaları da alalım. Adem çok ses çıkartıyorsun Adem. Uu, Adem cidden çok ses çıkartıyor. Bilmiyorum bu gemide kimse var mı ama. Bak şu mutfak falan var. Yiyecek de hiç fena olmazdı benim için. Yani hadi al bakalım. Yukarı çıkabiliyor musun bilmiyorum. Önce bir içeri bakalım. Ee, içeride hiç kimse gözükmüyor. Gir Adem. Hemen Adem dur. Dur Adem dur. Adem dur. Gel abi şurayı bir lootlayalım. Ya, e, erişebileceğimiz yerdeki her şeyi alalım çünkü rastgele birisi karşıma çıkabilir. Kaptan köşkünde birisi varmış gibi duruyor. Çünkü ışık yanıyor orada. Ama olmaya da bilir. Hep birlikte göreceğiz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş Adem. Emin adımlarla. Okey, burası boş. Bir dakika. Yukarı çıkalım. Orada bir loot vardı. Şunu unutmayalım. Ben kaçmak istemiyorum ya. Kesinlikle. Kötü askerlerle burada mücadele edeceğim. Net söyleyeyim. Şunları alalım. Ee, seni bırakayım. Hatta seni de bırakayım. Şimdilik dört tane tahta bizim yanımızda kalsın. Onları da ileride muhtemelen bırakırım. Üst kata bir çıkacağız. Yalnız şu buzdolabını... Ay, ciddi misin? Gerçi yanıma zaten maymuncuk almayacaktım. Dolayısıyla çok da üzülmeme gerek yok. Aa, harbiden boş ya buralar. İyi ses çıkartabiliriz. Güzel, işime yarar. O halde alt kata inelim. Ya sanırım bu gemi boş. Herhalde ikinci gemi dolu diye düşünüyorum ben. Ee, buralar bayağı boş ya. Şurayı lootlayalım. Bak gemi orada. O geminin bilmiyorum. Aa, aşağıda birileri var. İyi birilerine benziyor. İyi birileri olabilir. Şimdi tahtaları bırakıyorum gençler artık. Bu saatten sonra çünkü tahtaya hiç ihtiyacım yok. Şimdi aşağı atlasam bana silah çekerler mi? Ve silah çekseler ne yapabilirim? Evet. Onları düşünmem lazım. O halde biraz daha safe oynayalım. Alt kata inelim. Alt kata inelim. Aa, şuradan loot varmış. Okey. Kaçırmayalım hiçbir şeyi. Alt kata ineceğim. Eğer e, ters konuşurlarsa bana hemen hemen kaçacağım. Bandajı almak da istemiyorum. Çünkü bandaja ihtiyacım yok. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki olabilir mesela bileşenim. Ya bunu almazsam kötü olur mu? Ee, yani bandaj sonuçta almamak saçma olur herhalde ya. Çünkü bandaj çok önemli. Oğlum burası bayağı güzel loot varmış burada. Ben hala vericiyi nasıl bulacağımı bilmiyorum. O yüzden o bilgiyi de herhalde şeyden alabiliriz. Mesela şuradaki adamlar bana vericiyi, mesela verici muhabbeti açsam bana şey diyebilirler. İşte hani burada böyle bir şey bulabilirsin vesaire. Çünkü aksi takdirde inan hiçbir fikrim yok.
E burası kalabalıksa bana zarar vermezler diye tahmin ediyorum. Çünkü kalabalık insan grupları genelde şey oluyor. Selam. Şehri terk etmek istiyor musunuz? Yakında ayrılıyoruz. E, istemiyorum. Yani benim fikrimi teknede hala yer bulabiliriz. İki kişi bulabileceksen bir konuşalım bakalım. Şehirden ayrılmak için mi geldiniz? Biliyorsunuz ki bu size pek ucuza patlamaz. Oh, para. Evet. Annem Esma ile birlikte şehirden kaçmak istiyorum. Malik ile tüm olanlardan sonra bizi burada tutan hiçbir şey yok. Malik ve Esma'dan mı bahsediyorsun? Radyodakilerden. Evet, Esma ve ben şehirden kaçmak istiyoruz. Oğluyla Esma. Hmm. Esma her ikiniz için de teknemde yer kazandı. Hazır olduğunuzda tekneye binin. Teşekkürler. Vay. Oğlum ciddi misin? Kaçabiliyor muyum? Aa, çok acayip. No thank you. Kaçmak yok abi. Ee, genç dostlarım kesinlikle kaçmak yok. Bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kaçar mıydınız vesaire ama ben askerlerle uğraşmadan abi, hele benim <laughs> yani babamı öldürmüşler ki iyi bir şey uğruna ailemden canımı koparmışlar. Ben abi kesinlikle arkamı dönüp de kaçmam yani, net söyleyeyim. Okey. Bizden ne gerekiyorsa e, onu yapacağım. Ya parça bulacağız ya artık askerleri daha fazla ispiyonlayacağım, bilmiyorum ama yani ben doğru olanları yaptığımı düşünüyorum ve doğru olanı yapmak istiyorum en azından. Böyle bir durumda Adem'in yerinde olsaydım kesinlikle o gemiyle kaçmazdım genç dostlarım. Okey, on altıncı gün. Güzel gidiyor şimdilik. İyi lootumuz var, iyi malzememiz var, iyi bileşenimiz var. Bandajı yine malzemelerden sayıyorum çünkü cidden sağlık malzemesi çok fazla var. Ki yiyecek konusunda benim sıkıntım var. Hani müthiş. Ne aldı? Çaldıkları. Şerefsizler ya. Şerefsizler ya. O durumu niye çalıyorsun ya? Yakıtı nereden çaldın yakıtı? Sobadan mı söktü? Aa, fazladan yakıtımız vardı bizim, doğru. Ya abi Esma derin bir yara aldı mı? Esma. Abi Esma gidici ha, net söyleyeyim. E, Esma. Ya sana çelik yelek verdim, silah verdim. Ya gelirken onlara iki üç el sıksaydın yemin ediyorum hiçbir şeyin kalmazdı ya. Ya Esma bana bunu yapma ya. Ya bak gereksiz gereksiz eşya harcıyoruz senin yüzünden ya. Ya Adem, Esma, hanginize kızacağımı şaşırdım ya. Yakında acım hafifler. Bir konuş bakayım oğlunla, ne yapacaksın bilmiyorum ki, ne kim ne yapmış anlamadım ki ya. Bugün bir takasa gelse hiç fena olmaz biliyor musunuz? Bu arada karınlarımız yine aç tabii ki. Ee, annesi Adem'iz şey yapmaya çalışıyor. Depresyonda kendi geçirmeye çalışıyor. Zamanları geçiriyoruz Adem. Çok zor zamanlardan geçiyoruz Adem. Ama eninde sonunda her şey düzelecek vesaire vesaire. Okey, sürekli aynı muhabbet. Dinlemekten vallahi ben de sıkıldım yani. Hadi.
Ya iyileşecekler mi? İyileşirler mi? Hakikaten bir bilgim yok ya. Çünkü depresyondan çıkmaları çok zor abi. Ya biliyorum depresyondan çıkmaları karakterlerin çok zor ve kesinlikle birisi intihar edecek abi. Net söyleyeyim. Ve sürekli ben Adem'i kullanacağım için bu saatten sonra Esma'nın bir gün evden kaçmak değil de muhtemelen şey yapacağını düşünüyorum. İntihar falan edeceğini düşünüyorum ki inşallah böyle bir şey olmaz. Devam edecek gücü kendimizde bulmalıyız. Bak hala depresyonda abi. İyileşecekler mi acaba ya? Ne olur üzgün olsun bari. Çok kafamı taktım şu duruma. İnşallah canım yanmaz. Bu arada son beş tane konservemiz kaldı. Ve çok aç olmadıkça kendilerini yedirmeyeceğim. Aslında şu an yedirebilirim biliyor musunuz? İki tane yedirsem onlara sıkıntı olur mu? Hani depresyonların geçmesine fayda sağlar mı? Bilmiyorum. Aslına bakarsanız bir tane yedirebilirim ya, değil mi? Belki daha hızlı depresyondan çıkarlar. Ve gitar çalıyorum yani her şeyimiz var. Hava sıcaklığımız dört. Hava sıcaklığı birazcık düşük. Ama bir sıkıntı olmaz herhalde. Ne kadar da koşacaklar acaba? Evet gençler, bir sürü konuştular ve ben aksine hani ben tıklamadım ve tıklamadan bitti direkt konuşmaları herhalde. E, limitleri o kadar diye düşünüyorum, konuşma limitleri. Şimdi karınlarını doyuralım biz bunları. Yani biliyorum çok aç olmadığı için yedirmek manasız geliyor, farkındayım ama dediğim gibi depresyondan geçmelerine e, faydası konserveciler çok besleyici diyorlar. Kim diyorsa Adem, inan bana çok doğru diyor. Şimdi Adem e, sen gel sobayı upgrade et. Niye oradan çıkmadın? Ha, orada çıkış yok, okey. Bu iyi geldi diyor. <laughs> Ya yeah, tabii iyi gelecek. Sen yorgun da değilsin. Gel gitar çal. Adem sen sobayı upgrade'le. Aynen upgrade diyelim abi. Tüm bileşenlerimizi buraya... Bir anlamı yok. Lan ne demek yok lan? Oğlum bak ne, ne demek yok ya? Abi var ya, cinssiniz ha. Harbi diyorum ya. Ölecekseniz hani amacınız yoksa yaşamak gibi. Vallahi ölün mölün ya. Elimden geleni yapıyorum size. Hayatta tutabilmek için. Bak tüylerin diken diken oluyor bak bazen sinirden. Gözünü seveyim yapma Adem ya. Rica ediyorum. E, tıngırdatıyor Esma'mız. E, Adem de sobayı neredeyse upgrade. Güzel bir artık sobamız var gençler. Hoppa. Yakacağımız kalmadı. Okey. Adem yapacağımızı biliyorum. Adem sen gel yat abi. Çok bir dakika sen Adem yatma. Sen gel abi bandaj sar. Esma kalk kız. Hadi biraz moralin yerine gelsin. Birkaç odun kıralım. Bence var ya moralim bozuk olsa benim ve gelip böyle eşyaları parçalasam yemin ediyorum düzelir. Bence bu olayların e, şeye etki etmesi lazım. Depresyondan çıkmaya. Düşünsene depresyondasınız ve elinizde balta veriliyor abi. Evde istediğini kırabiliyorsun. Üç tane tahta çıktı. Püh senin şeyine. Yani bu benim depresyondan çıkmama bence fayda sağlardı. Keşke böyle bir şey düşünselerdi oyunun yapımcıları. Eğer beni izliyorlarsa teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Güzel, bayağı odun çıktı ya. Komple bunları kırıyorum abi. Hiçbir işe yaramıyorlar. Lan aşağı in aşağı. Haydi Esma. E. Aa, oradan mı aşağı iniliyor? Sardın mı? Sardın herhalde. Gel abi yat hemen. Biz de Es- Esma madem oraya geldin aşağıdayım. Aynen Esma da bunu kırsın hemen. Çok çok güzel. Bayağı odunumuz oldu. Bileşeni yine çoğunu sobaya harcadık ama hani yani ne bileyim bilmiyorum. Şu konuda neye harcanır o? Hakikaten bir bilgim yok. Daha fazla elektronik eşya falan vesaire almayacağım. Yine odunumuz, uf otuz beş odun var ya, çok çok iyi. Ulan diğerlerini kırmasak mı? Değil mi? Zor durumda kalsın. Hani zor durumdayken kırarız onları. on tane tahta var gerçi. Bir tanesini daha kıralım. Bir tanesi yedekte kalsın. En azından. Ne oluyor ya? Ah, ah diye sesler geldi az önce. Esma'dan mı geldi o sesler acaba? İlginç o anzi. Şöyle büyüğü kalsın da küçüğünü kıralım. Çünkü ebatları da fark ediyor. Bundan mesela üç tane falan tahta gelecek söyleyeyim. Bundan da beş veya sekiz tane falan geliyor. Bak a, dört geldi. Yanılmışım. Okey, diğerini kırmayalım. Hatta kıralım. Toplamadan kalsın. Bu ikisi ayrı şeyler mi? Ha, bir tanesi baltaymış pardon. Aynı gibi benzettim. Bunu da kıralım. Bakın dörde dört çıkmış onda. Bundan kaç çıkmış? Daha fazla çıkacağına adım gibi eminim abi. Hava sıcaklığı eksi dört derece. Ee, okey. Esma buraya gel. Adem yorgunsun değil mi? Esma hemen sobaya odun atalım ya. Hava sıcaklığı eksi dört derece abi, çok kötü. Çok çok kötü. Acaba fullesek kaç dereceyle sonlandırabiliriz günü? Oğlum kesin birisi hasta. Oğlum iyi ki hasta değiller ya. Esma neredesin? Abi niye koşmuyorsun ya? Ya vallahi delirteceksiniz beni ya. Yükle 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 yükle. altı. Evet çok iyi. Daha fazla odun atmaya gerek yok diyor. Sana mı soracağım lan? Sana mı soracağım? Neyi, kime ne atacağımı? Evet şimdi. Çok iyi oldu. Yalnız görev konusunda hala ne yapmam gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Buradan kaçabilirim fakat oyun herhalde anladığım kadarıyla benden kaçmamı istemiyor. Biz bir yağmaya daha çıkalım. Yaralı sargı bezesi depresyonda. Yaralı sargı bezi depresyonda. İkisinin de aslına bakarsanız durumu aynı. Ve Esma şey falan değil. Ee, yani yorgun falan değil. Ben o zaman niye şey yapmıyorum? Adem sen yatakta uyu abi. Ya Adem kendine zarar verir mi ya? Şimdi bu çocuk genç ya. Depresyonda ya. Şimdi bu çocuk kendi, yani annesi biraz daha metanetlidir diye düşünüyorum ama Adem kendini şey yapar mı acaba? Bıçaklar mı gece ya? Abi çok sıkıntı ya. Adem bak yatakta uyu. Hiçbir şey düşünme ve yatakta uyu. Daha önceden gitmediğim bir yere gitmek istiyorum. Bolca malzeme. Aziz Mary Kilisesi'nde hiçbir şey yok.
Ve gidilecek yeni bir yer kalmadı abi. Nereye gitmem gerekiyor benim şu an için? Keşke alet edevat yapsaydık ya. Alet edevatımız da yok ki. Şu an hani limana gitmemin de pek bir manası yok bana soracak olursanız. Çünkü almadığım bir şey kalmadı. Aa bir dakika. Esma ile şeye gidebilirim, depoya. Hatırlıyorsunuz değil mi? Depoda tehlikeli. Uf, çok miktarda yiyecek ve malzeme var. Harika abi. Biz bıçağı alalım. Ee, burada çünkü kan dökmemiz gerekiyor. Hatırlıyorum, üst katta birisi vardı. Müthiş. Tam bana göre bir yer burası. Okey. Bir tek bıçak is enough. Yakın dövüş olmasına gerek yok. Ee, zaten bıçak tek atıyor biliyorsunuz. Çok iyi oldu bu. Oh müthiş. Bir kişi vardı burada. Eğer ekiplerine kimse kat... Düzeltiyorum. İki kişi vardı burada. Eğer ekiplerine kimseyi katmadılarsa hala bir kişi var diye. Yani tahminlerim benim o yönde. Eğer yanılmazsak e, o son adamı da üst katta bir yerde geçiş yerinde mevzili şey yapabilirsem, pusu kurabilirsem her şey güzel olur. Şimdiden çantamızı dolduralım. Gereksiz bir ton eşya ile. Ben burada bir iki de öldürmüştüm, hatırlıyor musunuz birisini geçenlerde? Aa bak cesedi burada hala. Yok pardon, cesedi değil o. Sanırım başka bir şey. Olsun, alalım. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam e, üst katta bir yerde bir adam var. Ve onun geçiş yönü bak orada. Yani alt kata hemen saklan, hemen saklan Esma'cığım. Bak geliyor çünkü o buraya. Hadi oğlum aşağı in be. Haydi be. İn aşağı. İn. İn. İnmedi işte abi. İnmiyor aşağı. Biz onun şeyine çıkacağız. Çıkmaz değil mi hemen? İşte bu kadar abi. Hemen bıçağı. Oo, oğlum bayağı da canımız azmış bizim var. Eğer bıçak saldırısını benim şey yaparsa eğer öyle böyle dodge'larsa çok büyük sıkıntı. İkinci bıçak şeyini yapamadan abi kesin Esma'yı kaybederiz ve <laughs> abi Adem beni muhtemelen vurur. Eğer ben öyle bir şey yaparsam. Haydi bakalım. Haydi abi çık. Ne olur çık. Seni bıçakladığım anda burası benim. Çünkü bir kişi var burada burayı koruyan. Haydi hadi hadi abi hadi. Şimdi ses de yapamıyorsunuz biliyor musunuz? Geç. Ah, geliyor. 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 Doğum günü kutlu olsun. Ay, dış, dış. Ay önden mi bıçakladın? Hiç iyi olmadı bu. Esma saklan. Uf, çatışma sesini duydunuz mu az önceki? Müthiş abi. Hemen çık dışarı. Hemen lootla. Of çok çok iyi. Harikayım. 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 Ya adam öldürmek depresyona iyice mi sokuyor bizi emin değilim ama bu olay hiç iyi olmadı. Yani tüfek alalım. Pompalıyı da alalım. Şeker ne ya?
Şeker ne abi? Of, harika bir yere geldim. Çok çok güzel. Hemen burayı lootlasam bile bana yetecektir muhtemelen. Yani parçadan ziyade hadi şunu alalım. Ee, yani par- mermileri bırak abi, hiç gerek yok. Çünkü bolca mermim zaten var. Yaprak bırak, bir damla suyu bırak. Yani şimdilik bunu alalım. Hadi bunu da alalım abi. En değerli olduğunu düşündüğüm şeyleri alıyorum şu noktada. Ki depo çok büyük bir loot yeri. Haberiniz olsun. Hadi buzdolabı. Et ve sebze versen harika olur ya. Ay ciddi misin? Başka bir şey dileseydim. Ya parçaları bunu bırak ya. Bunu da bırak. Evet. Whoops. Az önce kazayla yanlışlıkla bir şey aldım. Ne aldım acaba? Seni aldım değil mi? Gerek yok şimdilik sana. Hemen devam ediyoruz. Bir üst kata bakalım. Mesela şu binayı bitirebilirsem. Aç şurayı ya. Burada kimse yoktur. Uf, çok iyi. Çok çok iyi. Depoya var ya üç beş kere daha gelebilirim. Depoya üç beş kere daha gelebilirim. Ya parça almamın bir esprisi yok gibi ama işte insan niye almak istiyor ya. Seni bırak ya. Sen nesin? Orası tamam. Dışarı çıka aletlerimle kilidi açabilirim. Yanımda olsaydı cümlesini söylemeyi unutuyorsun her defasında Esma Hanım. Çünkü aletlerin yanında yok. Depoda güzel bir loot vardır diye tahmin ediyorum ama depoda acaba şey olabilir mi? Dur Esma. Esma dur. Esma dur. Esma dur. Esma dur. Daha fazla ilerleme Esma'cığım. Görünüşe bakılırsa bir kişi var ya. Tüh. Ee, beni o mesafeden ne zaman fark eder acaba? Koş Esma buraya. Biri dışarı çıktı. Hemen şurayı lootlayalım. Hemen şuraya saklanıp o arkadaşı da bıçakladık mı? Yani güzel de şey yok ya. Bak orada. Gelmiyor daha. Hadi Esma lootla. Ay ciddi olamazsın. Oğlum ciddi olamazsın. Neyi bıraksak lan? Şeyi bıraksak mı tahta mahtaya bak. O bunu bırakamam, bunu bırakamam, bunu bırakmam, bunu bırakmam. Bak bunu bırakabilirim. Yani gübre. Bırak anasını satayım ya. Gübre ne abi? Şurayı da lootla hemen. O gelmeden şuraya saklanalım. Bu arkadaşı da bıçaklayalım. Abi şaka gibi ya. Müthiş lootlarla karşılaştık şu an. Gençler müthiş bir şey daha bırakabilirim. Ya bıçağı bıraksam mı? Bıçağı bırakayım değil mi? Ne gerek var abi bıçağa daha fazla? Bıçak. Bırak. Pardon. Yanlış söyledim. Şunu alsam bak bunu da alabilirim ama neyi bırakayım? Yok abi ya. Hiçbir şey. Bir dakika bıçağı bıraktım mı? Bir dakika. Ay bıçağı bıraktım. Dur. Nasıl öldüreceğim bıçağı bırakırsam? Aman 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 sakın ha. Mahvolurdum ha. Ho, ciddi mahvolurdum. Şimdilik şunu bırak. Bunu al.
Umarım bu kitabı yakmak zorunda kalmam. Sen içeri gelsene ya, dışarı sıcaktır bu oğlum. Sen ne yapıyorsun ya? Pişt. Ah. Bununla da vurabilirim. Ama gerek yok ya, bıçaklayalım. Bıçak daha temiz abi. Bıçak çok daha temiz. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Hoppa, nice senelere. Bakalım burada neyimiz var. Hop, oğlum şeyinden bıçakladı. Uuu Esma. Esma, ben seni tanımıyorum Esma artık. <gasps> Esma, ben seni tanıyamıyorum. Esma, ben seni cidden tanıyamıyorum. Müthiş bir kız oldun sen. Müthiş bir kız oldun. Bıçağı cesedine bırakalım abi. Sanki intihar etmiş süsü verelim kendisine. Az önce ben ne bıraktım buraya? Bileşen bıraktım. Hemen bileşenlerimizi alalım ve baba kaçar. Ve bye bye. Koş çıkışa. Yay! İşte bu. Esma geri döndü. Oğlum çok iyiydi benim için. Yalnız hala gençler iyi lootum var. Okey. Hiç problem değil. Fakat şeyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ee, radyo alıcısını. Onu da herhalde üzerine falan tıkladığımızda bir şeyler çıkıyor olabilir. Bakalım eve geldiğimizde abi Adem kendine bir şeyler zararlar vermiş mi? Malik artık oğlum için yaşamaya devam etmeliyim. Doğru söylüyorsun Esma. Günün haberleri müthiş. Hiçbir şey yok. Harika. Okey. Okey. Gençler, bir sonraki bölüm kaldığımız yerden This War of Mine'a devam ediyor olacağız. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşüyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.